Kendime yeni bir tane gizli sandık odası yaptım. Şuna bakın. Artık elmasları burada saklayacağım. Kapatalım. Kimse görmesin burayı. Aha. Aha, bu piramitler ne böyle? Aha. Köye yeni üç tane piramit yapmışlar. Ne oluyor orada? Gidelim. Aha. Aa, şu piramitlere bakın. Ne oluyor la burada? Köye yeni üç tane çok güvenli piramit yapıldı. Çok güvenli mi? Ne demek oluyor bu? Şu demek oluyor yani bunları hiç kimse soyamaz. Soyamaz mı? Bu adam galiba daha beni tanımıyor. Aa, bakalım şunlara. Bu da mı güvenli? Şuna bak. Burası senin mi? Merhaba, dünyanın en güvenli piramitine hoş geldiniz. Nasıl koruyorsun burayı? Hamburgerle mi koruyorsun? Ee, ya nasıl koruyacaktım? Dikkat et lan, çok öldürücü bir silah bu. Merak etme, kimse senin piramitini falan soymaz. Soymaz değil ki, hiç kimse soyamaz çünkü çok güvenli. Aa, beni sinirlendiriyor bu adam. Bununkini de soyacağım, göreceksiniz. Bakalım. Aa, şimdi bitti senin. Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun? Bir dakika lan, plan yapıyorum. Aa, ne planı yoksa piramitimi mi soyacaksın? He, yani aa, şey yanlış anladın. Ne soyması la, bakalım güvenli olmuş mu diye baktım. Aa, bunun piramitini de soyacağım. İzleyin şimdi. Aha. Aa, burası biraz güvenliğe benziyor. Aa, dur sakın piramitime yaklaşma. Aa, tamam yaklaşmıyorum, sakin olun. Aa, bu piramitimin içine giren hırsız asla canlı çıkamaz. Canlı çıkamaz mı? Ölür mü yani? Ha, bravo sana, çok haklısın. Sen bu zekayla fazla yaşamazsın. Aa, duydunuz mu? Benimle dalga geçti. Aa, bunların gitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da hepsinin piramitini içine soyacağım. Aa, benimle nasıl konuştular gördünüz mü? Alalım malzemelerimizi. Şunu alalım. Tabancamı, çantamı, telefon. Aa, gitmişler. Hazırsanız soyguna başlıyorum. Aa, yanlış kişiye bulaştınız. Gidelim. Aa, bana hırsız demeyecektiniz. Benim hırsızlık yaptığım nerede görülmüş? Önce şu dandik piramitle başlayalım. Bunu soyma beş saniyem bile almaz. Çok basit, şuna bakın. Girelim. Aha. Bir de uyarı işareti koymuş kerata. <laughs> Ne çıkacak sanki, zombi mi çıkacak? Bakalım. Gidiyorum. Aha. Bu ne? Aa, çok üst düzey bir güvenlik hakim bu piramidin içinde. Şuna bak hele. Ha, kapı açmaktan yoruldum. Ah, hazinesine ulaştım emek kerizin. Size demedim mi çok kolay olacak diye. Ha, gidelim. Ah, lav tuzağı. Gidelim şuradan. Tamamdır. Koyalım. Ah, çok basit oldu. Aha. Bir tane bıçak çıktı, onu alalım. Aha, portal silahı çıktı bir tane de. Aa, bu kerizin piramidin içine portal silahı çıkması çok garip. Tamamdır.
Aha. Şurada bir gizli yeri var. Oraya gitmem gerekiyor. Atlasam mı acaba? Portal silahını kullanacağım. Açalım portalı şuraya. Şuraya açalım bir tane de. Geçelim. Aha. Ana burayı sen mi koruyorsun la? Keriz tavuk koymuş. Hamburger yediğinden anlamalıydım zaten. Aa, senin kardeşlerini kesip hamburger yapıyor. Dikkat et. Dikkat. Aha. Aa, bana vurursun demek. Aa, işini bitireceğim la senin. Kerata. Aha. Neyse sandığa bakalım. Aa, bir tane araba çıktı. Çok şaşkınım. Ha, otuz üç tanecik elmas sadece. Bilgisayar şunu alalım. Şuna bakın hep hamburger. Alalım şunların hepsini de. Tamamdır. Çıkıyorum bu piramidin içinden. Geçelim. Gidelim. Kapıları örteceğim. Tamamdır. Çıkıyorum bu piramidin içinden. Gideyim şu çıkan arabaya bakayım. Yeni bir tane daha araba buldu. Koyalım. Aha, külüstür bir tane araba çıktı. Tekerleri var, onları takalım bari. Aa, ben böyle bir arabaya hayatta binmem. Aa, koskoca iş adamı böyle arabaya mı biner? O ne, o ne güzel araba lan, çok güzelmiş. Güzel mi? Böyle süper bir arabayı nereden buldun la? Nereden mi buldum? Çalışıp kazandım ama çok fazla çalışmaya gerek yok. O zaman sana bu arabayı hediye ediyorum. Ne? Bu arabayı bundan sonra sana verdim. İstediğin gibi kullanabilirsin. Zıpla gitsin lan üstünde. Şimdi hazırsanız ikinci piramite soygu yapacağım. Gidelim ikinci piramidin içine. Tamamdır. Girelim. Aha, alalım şunu. Bu ne? İki tane kapı var. Acaba hangisine girsem önce? Gidelim şuraya. Aha, alalım şunları. Bu ne? Arabayla görmüyor musun? Araba mı? Aa, bu piramidin sahiplerinin hepsi çok fakir. Bunlar ne biçim araba? Oo, bu arabayı atacağım lava. Gel şuraya gideceğim. Atalım. Aa, şuraya girelim. Ha? Şunu. Aa, burası bir sınıf. Aferin, derse geç kaldın, otur yerine. Hemen oturuyorum öğretmenim. Beni dedem okula göndermedi ki. Niye göndermedi la? Ona okursam büyük adam olurum dedi. Oo, dersimde konuşma la. Demek okul böyle bir yerdi. Ne yapıyoruz şimdi? O yaramaz haylaz, sana sıfır veriyorum. Aa, bana hiç kimse sıfır veremez. Şuna bak hele, kendini öğretmen zannediyor. Bir tane öğrenci yok okulda. Ne böyle? Aa, aa, senin gibi öğretmen bak. Aa, şurada sandık var, ona gideceğim. Atlayalım şuraya. Gidelim hemen. Aha. Alalım şunları. Elmaslara bakın bir sürü. Tamamdır. Aha. Aha, birazcık daha. Tamamdır. Gideceğim karşıya. Çıkalım buradan. Gidip buradan çıkanlara bakacağım şimdi. Şuna bak. Gidelim. Ah, süper bir tane silah çıktı. Aa, merhaba Keriz Bey, görüşmeyeli nasılsınız? Keriz mi, sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Yeni arabama bakın. Ana, bu nasıl bir araba lan? Bunu da bana vereceksin mi? He, bütün arabalarımı sana vereceğim. Ha, bu arabayı sana neden vereyim? Bakalım.
Aa, gördünüz mü? Aa, süper bir tane arabam oldu. İçine bakalım. Aa, bunu saklayacağım sandığıma, alalım. Şunları da koyalım. Tamamdır. Geri kapatacağım burayı. Aa, şimdi hazırsanız üçüncü piramite soygun yapacağım. Bakalım bunun içerisi ne kadar tehlikeli. Bakalım üçüncü piramidin içi nasıl? Ha, biraz daha acele etmem gerekiyor. Yoksa sahipleri gelecek. Atlayalım. Ah. Tamamdır. Aa, sağ tarafı gösteriyor. Gidelim. Bir tane silah çıktı. Alalım onu. Aa, tuzak olmasın. Aha. Aa, kim var orada? Aha, kafasız köylüler. Ana, sizin gerçekten kafasız olduğunuzu bilmiyordum. Ne, kimse bize kafasız diyemez. Gerçekten kafasız köylüler. Görmüyor musunuz la beni? Aha. Ne oluyor la? Ha, psikopat köylüler. Ne yapıyorsunuz siz? Aha. Ana, üflesem işiniz bitecek zaten. Ana, mermim bitti. Canımı zor kurtardım. Ha, böyle tuzaklarla beni korkutabileceğini zannediyorlar. Kapatalım. Şuraya gireceğim şimdi. Şuraya geçmem gerekiyor. Tamamdır. Geçtim. Alalım onu yine de. Aa, birisi var orada. Onun kafasından vuracağım. Aa! Aa, golem korumalar. Aa, işinizi bitireceğim. Bir saniye. Aa, gelin bakalım. Çekilin şuradan. Ha. Şuradan geçelim. Senin boyun yetmez buraya. Sen de gel bakalım. Aa, buradayım. Geçelim şuraya. Ha, mermisi bitti onun. Bu kadar mıydı? Ambulansta biraz kendimi tedavi etsem mi? Kameralar var burada. Kamera kayıtlarından beni görebilirler. Onları kırmam gerekiyor. Alalım şunu. Kamera kayıtlarını sileceğim. Kıralım şunların hepsini de. Şunları da kıralım. Tamamdır. Kamera kayıtlarını yok ettim. Sandık burada. Alalım şunları da. Bayağı bir elmas kazandım bugün. Çok çalıştım, çok yoruldum. Hak ettim sonuçta. Gidelim. Şuraya gideceğim. Bu piramitten çıkanlara da bakacağım. Bir sürü yeni eşyam oldu. Şunu da alalım şuraya. Merhaba. Yoksa arabayı geri mi alacaksın? Merak etme lan, bundan sonra bu araba senin. Ben böyle bir arabaya binemem. Bakalım. Oh, gördün mü arabayı? Galiba sen çok büyük bir iş adamısın. Nasıl aldın da bu kadar arabayı? Çok çalıştım. Ben bu işe sakız satarak başladım. İçine bakacağım. Aa, polisler geliyor. Ve şunları da sandığıma saklayacağım. Açalım şurayı. Tamamdır, bugün çok büyük soygunlar yaptım. Kapatalım hemen burayı. Bakalım. Aa, polisler gelmiş, şuna bakın. Ne oluyor orada, hemen yanlarına gideceğim.
Ana polisler beni yakaladı la. Seni mi yakaladılar? Niye? Ha, çünkü piramidin içindeki arabayı çalmış. Arabayı mı çalmış? Demek sen hırsızdın, anlamıştım hemen. Ana sen sevmediğinden bana vermedin la bu arabayı. Ben mi? Aa, bana iftira atıyor. Benim güvenli piramitimin içinde nasıl soygun yaptı hala anlamıyorum. Neyse böyle hırsızlarla uğraşamayacağım. Ben eve gidip biraz dinleneceğim. Bugün üç tane piramite soygun yaptım. Sizce en iyi piramit hangisiydi yorumlara yazın. Bu piramit diyorsanız yorumlara bir yazın. Bu piramit diyorsanız iki, bu piramit diyorsanız yorumlara üç yazın. Evet ben hırsız. Bugün üç tane piramite soygun yaptım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.